Havan sıfıra inmiş, rengin saralmış solmuş. Hani Karabağ senindi, aynaya bak gördün mü? Hani Karabağ senindi, aynaya bak gördün mü? Devran döndü gördün mü? Hak yer buldu gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Aliyev'in sopasını gördün mü? Türk'ün şanını gördün mü? İskenderleri varmış, bize atacaklarmış. Yenilmez ordusu varmış, arkana bak gördün mü? Yenilmez ordusu varmış, arkana bak gördün mü? Azeri oğulları gördün mü? Havadaki puaları gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Karabağ'ı aldık gördün mü? Zaferi de çaldık gördün mü? Ermeniler yemin etmiş, seni geberteceklermiş. Hani seni severlerdi, ülkene bak gördün mü? Hani seni överlerdi, halkına bak gördün mü? İsyan çıktı gördün mü? Korkup kaçtın gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Gördün mü, gördün mü? Karabağ'ın ahını gördün mü? İlahi adaleti gördün mü?